Evet, bugün de sevgili Şeyda yarıştı. Şimdi onun yemeklerine puan verme zamanı hanımlar. Haftanın ortasındayız. Buyursunlar, puanlarınızı yazınız lütfen. Siz yazarken ben de hatırlatmalarımı yapayım. Üçüncü günümüzde ilk iki gün verdiğiniz puanları kullanamıyorsunuz. Menümüzde bugün de eksik yoktu. Onun için 3'ten başlamak zorundasınız. Yine hakkaniyetli olmanızı temenni ediyoruz diyeyim. Beğendiğiniz, beğenmediğiniz yemekleri hatırlayın. Neleri beğendim, neleri beğenmedim diye tekrar bir düşünün. Ona göre puanlarınızı verin. Lütfen kimse yazarken birbirine bakmasın. Evet, yazdın mı Sevda Hanım?
Yazdım.
Herkes emin mi puanından? Değiştirmek isteyen var mı? Her gün sorduğum soruyu yineleyeyim. Herkes emin.
Eminiz.
O halde bugün de Nazmiye Hanım'ın puanıyla açık oylama başlıyor efendim. Buyurun Nazmiye Hanımcığım. Açın ve söyleyin lütfen.
4 puan.
Yani ben çok düşük buldum şu anda. Yani ben evet.
Sizin en düşük puanınızı gördük şu ana kadar.
Ben anneme de söylemiştim. Eksik bile olsa kesinlikle 3'ten aşağı kullanma. Çünkü buraya gelmeden siz de biliyorsunuz. Bir yaşamadıysanız da göreceksiniz. Çok emek veriyoruz.
Olsun.
Gelmeden önce burada aynı şekilde zamanla yarışıyoruz. Yani ben anneme diyorum masa hazır bir haldeyken bile yani 4 puan.
Evet ben dün
Peki ben bir şey sorabilir miyim? Pardon canım, düşük de puan. O da konuda haklısın da. Eğer önceki masalara 5-6'yı kullanmamış olsaydınız kaç kullanırdınız buraya?
Evet yani.
Yok.
Şu an çünkü ya 7 kullanacaktınız ya 4 veya 3, Allah korusun. Yani 5-6'yı buraya kullansaydım keşke dediğiniz oldu mu?
Yok, olmadı.
Hani 4 müydü zaten?
4 müydü? Zaten ben yok, kullanmayacağım.
Ya 5'iniz 6'nız da olsaydı cepte buraya kullanmaz mıydınız? Aa, yapmayın ya.
Yani hiçbir şey beğenmediniz mi? Yani bugün
Olsun, bugünün yarını da var.
Ben de hani 7'lik bulmadı da ondan 4 verdim diyeceksiniz zannettim ama.
3.
Aa.
yani 7 çeşit yemeğin içinde hiçbir
Olabilir.
Ya
tane bile mi beğenmediniz?
Aynen onlar da göreceğiz. Sen hiç kafan takma.
çeşit fazlaydı ama hiçbirinde lezzet yoktu.
Hiçbirinde lezzet mi yoktu?
Bir tek salatamı beğendim zaten.
Hiçbirinde lezzet yoktu. Afiyet olsun.
Bizi kıskandılar kızım.
Düşük başladı.
Sen ki yaşın küçük, şeyin küçük.
Aynen.
Vallahi gerçekten. İlk günden beri aynen. Terliğime mane buldular, elbiseme, süsüme. İlk günden kıskandılar. Kıskansınlar. Bugünün yarını da var.
Aynen. Ben anneme hiç düşük puan kullanma diyordum.
Evet benim dün vicdanım kendim
Gerçi kullandı, 4 verdi ama.
Yani çok üzüldü. Evet, çok üzüldü ama eve gelince.
çok üzüldüm. Gerçekten diyorum çok üzüldüm.
Onu üzülmeden evvel düşünmeniz lazım.
Evet yani.
Evet.
Evet.
Ne siz üzülün ne gelinleriniz üzülün. Ben hep söylüyorum.
Aynen yarın görüşürüz.
Aynen.
Düşünmeden veriyorsunuz, sonra üzülüyorsunuz.
Evet.
Bakalım Sevda Hanım'dan kaç puan gelecek?
Bugünün yarınları da var. Benim hep küçükler.
Sevda Hanım da 5 ve 6 puanlarını görmüştük. Tıpkı Nazmiye Hanım gibi.
Buyurun Sevda Hanım, siz de paylaşın puanınızı.
Benim puanım 4.
4'ün yarısı nerede? T vermişsiniz.
Yazamadım bir türlü kalemden.
Ha, kalemden.
Niye 4?
Evet.
4'müş. 4 değil mi?
Aynen.
4, evet.
Niye 4?
Ben çoğunu zaten beğenmedim.
Neyini beğenmedin?
Yemeklerin benim
Neyi var? Eksiği yok hiçbir.
güveci de beğenmedim. Çorbayı da beğenemedim. Ondan sonra tatlıyı beğenmedim. Salatayı ekşisi az geldi. O gene iyiydi ama yani 3 versem belki verebilirdim.
Oo.
Dedim 4 vereyim gene de.
Çünkü gününüz var da onun için.
Ya çok bile vermişsiniz. Aynen öyle yani.
Ya günümü oynamak istemiyorum.
O istiyorsunuz.
Yani hakkı neyse onu vermek istiyorum.
Ben hak ettiğimi düşünmüyorum 4 puan.
Evet.
Burada bu masanın hazır olması bile, her şeyin eksiksiz çıkarmam bile 4 puan.
Evet kızım, onlar kıskandıkları için ediyorlar gerçekten.
Aynen. Ben kesinlikle kabul etmiyorum yani.
Yapsınlar. Sizin canınız sağ olsun. Biz geldik git.
Kıskandınız galiba buraya, öyle diyor ikidir.
Yok yok canım, niye kıskanayım ben?
Kıskanmadınız mı?
Yok, kıskanma değil. Zaten eksikler vardı. Tam olarak tam değildi.
Evet evet, kıskanmalarından.
Giyinemediniz. Kayınvalideniz terlikle karşıladı.
Ben sevdiğim için, kıyafetime uyduğu için öyle giymek istemedim.
Aa, niye şey sormadın hanımlara üstümü değişebilir miyim diye? Çorba sırasında yollardık seni üzerine.
Morali bozuldu. Morali bozuldu.
Yani en baştan beri o kadar kötü yorumlarla başladılar ki yani hiç mi
Panik oldun.
Evet yani.
bir tane bile mi lezzet alamadınız yani.
Onların da var günleri.
Ama daha çorbayı verirken bize değişebilirdin.
Sen merak etme.
Ama sizin izin vermeniz gerekiyor. Benim dün mesela annem söylemiş, annem
İsteseydi
Aynen, hiç istemeden ben dedim kızımız gitsin
sormuş söylemiş. Yani
İzin
giysin diye.
ben duymadım.
isteseydi verirdik. Benim gelinim de izin istedi, giyinememişti verdik.
Yok, size demiyorum ben.
Evet, evet.
Evet.
Unuttuk valla, açıkçası kaynadı.
Evet.
Sen de bir telaş oldun.
Evet aynen.
evet,
Sen hatırlatsaydın.
Servisler gecikti, bir şeyler aksadı. Kayınvalidelerden de ses çıkmadı. Sen de bir şey söylemeyince vallahi ben de unuttum açıkçası.
evet.
Deseydim ben üzerimi değiştirebilirim ya da siz sorsaydınız ya gelininizin telaşı var o servisle uğraşırken.
Ya izin verirdik.
Müsaade edin de gelinim gitsin bir giyinsin. Eminim hepiniz izin verirdiniz. Çünkü aynı şey Nevin Hanım'ın
İzin verirdik.
İşte
geline de oldu aynı.
Aynı.
başlamadan hemen otur oturma şöyle böyle deyince insan ister istemez üzülüyor.
Hatırlatsaydın verirdik gerçekten yani kız giyinirdi.
Ya daha çorbada fazla bir şey demediydik. Daha başlıyorduk çünkü.
Denmemiştir canım daha.
Çorbayı yemedik bile, yorum yapmadık.
Bakalım Seniha Hanım'dan kaç puan gelecek? Buyurun Seniha Hanım.
Benim puanım 4.
Oo.
Hayda, üçüncü 4.
Aynen.
Altıyı ben sana 6 verdim bak her şeyine rağmen.
Aynen öyle.
Tatlın yanmıştı, çorbanı beğenmedim. Tek olarak salatanı beğendim.
Ya kendisi kazanmak için tabii ki böyle bir şey yaptı.
Ben bir salatasını beğendim. Salatan güzeldi. Tatlın sunumu güzeldi.
Altıları topladı, cebine koydu tabii ki. Eksik hiç de bir şey yoktu.
Kürdanın sadece tuzlukla kürdan orada değil de buradaydı.
En güzel masa şimdiye kadar benim masamdı. Gerçekten
Bir tek
Yani her
temiz böyle
salatanı beğendim.
şeyimi kendim getirdim,
her şeyi.
Bir tek
özenerek
Öyle mi? En güzel
salatanı
hazırladım.
masa bugün masası mıydı?
beğendim.
Öyle diyor.
Evet.
Ben dünkünü daha beğendim.
Hiç de bile.
Ben
Dünkü masa mıydı?
Dünkü nerede çiçeği şey gibi vazo gibi dikmişler
ortadaki çiçek çok büyük geldi bana.
Bir tek salatanı beğendim.
öyle.
Ama benim de sana çiçeğim çok büyük geldi.
Çiçeğiyle. Ama masa büyük olduğu için büyük oldu.
Karşıdakini göremiyordum.
Peki son puan gelecek Nevin Hanım'dan.
O masa çiçeği, o da vazo şey çiçeği.
Daha evvel de 4 puanlı kullanmıştı.
Buyurun Nevin Hanım, son puan sizden gelsin.
5.
5 kapatabilirsin.
Teşekkür ederiz. Benim gibi vicdanlı çünkü vicdanı.
Dün 4 verdiğim için çünkü başka 3 veremezdim yani.
Efendim?
Dün 4 verdim, aynı şeyi kullanamayacağım için bugün 5 yani.
Hani dördüm olsa kullanır mıydım diyorsunuz?
Teşekkür ediyorum.
Yok, kullanmayacaktım. İçimden 5 geçti.
Sağ olun.
Çünkü çorbasını ve güvecini beğendim tuzlu olmasına rağmen
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
salatayı ama tatlını beğenmedim. Giyinmemişsin, masada da mumlarını yakmamışsın. Yani o diğer şeyleri ve yemeği öyle yani.
Bak aynı şey, siz ona diyordunuz ben 6 verdim siz 4 verdiniz diye.
Tamam, sağ olun.
Aynı şey oldu şimdi. Evet adaletliydin.
Sen bana verdin, ben 6
Böyle mi
Adalet,
verdim sana,
adaletli olunacak?
evet.
o da ona öyle yaptı.
Dünkü beğendiğin sofraya, masaya bana 4
Siz.
Yo, yemeklerini beğenmedim ama gelinin.
verdin.
Bunun salatasını, çorbasını, eriştesi.
Bugün de bir şey beğenmediniz ki.
Bugün de bir şey
Yok,
Ayol tuzlu
beğenmediniz.
beğendim.
dediniz.
Bir tek çorbayı beğendiniz.
Güvece tuzlu dedim. Bir de yanmış, evet.
Tam güvece tuzlu dediniz. Normalde tuzlu deyip puan kırıyorsunuz ya.
Evet.
Demek ki kırmamışsınız.
Hı. Evet, kırmadım.
Hayır, bu masaya 5 normaldi. Dünkü masaya 4 anormaldi. Peki. Evet, puanlar maalesef böyle. Efendim buyurun.
Siz bahaneleri uydurdunuz uydurdunuz. Kendiniz puanı alınca millete dördünüzü verdiniz.
Aynen öyle. Kendi gününüzü oynadınız şu anda.
Ben bir tek salatanı beğendim.
Afiyet olsun.
Eline emeğine sağlık.
Peki puanlarım böyle canım. Büyük finalde tekrar bir araya geleceğiz. Eline emeğine sağlık.
Tamam.
Yarın kim geliyor evimize?
Afiyet olsun.
Ha, Sevdam ve gelinini ağırlayacağız.
Sözlü.
Ha, Sözlü.
Evet.
Evet, bu hafta ve uzun süredir de yarışmamıştı Sözlü bir genç hanım. Bakalım Sözlü kızımız neler yapacak yarın. Afiyet olsun hanımlar, iyi akşamlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.